Aleyküm hocalarım. Ben Bahar Demir. Gökçeada Mesleki Teknik Anadolu Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyim.
Ben Şeyma Kevser Çam, Mesleki Teknik Anadolu Lisesi onuncu sınıf öğrencisiyim.
Gökçeada Müftülüğü Vav Kuşağı Gençlik Yarışması Saraybosna Grubu olarak sağlık çalışanlarımızın fedakarlıklarıyla alakalı bir video hazırladık. Ayrıca bizlere böyle bir imkanı sunan Gökçeada Müftülüğümüze teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bakar mısınız?
Buyurun hanımefendi.
Çok başım dönüyor.
Gelin bir tansiyonunuzu ölçelim. Buyurun. Oturun şöyle. Hırkanızı çıkartıp kolunuzu açabilir misiniz? Tansiyon dokuza beş. Buyurun.
Tamamdır. Herhangi bir kronik rahatsızlığınız var mıydı acaba?
Hayır yok.
Yardım edin.
Buyurun beyefendi. Gelin biraz bekleyin. Sırada hastamız var.
Şikayetiniz var mıydı?
Boğazlarım ağrıyor sanki.
Benimle neden ilgilenmiyorsunuz?
Sırada hastamız var beyefendi. Biraz bekler misiniz?
Bekleyemem, çok kötüyüm, anlamıyor musunuz?
Beyefendi sırada hastamız var. Biraz beklemeniz lazım. Maskenizi takar mısınız beyefendi? Beyefendi neden şi- neden şiddet uyguluyorsunuz?
Neden beni anlamıyorsunuz? Çok kötüyüm diyorum.
Biz sizin sağlığınızı düşünüyoruz.
Koronayım galiba.
Ne? Korona mı?
Oturun beyefendi, buyurun. Ne şikayetiniz vardı?
Çok öksürüyorum ve ateşim var.
Hemşire hanım ateşini ölçelim.
Ateşi otuz dokuz hocam.
Abeslang alabilir miyim? Boğazları tahriş olmuş. Başka bir şikayetiniz?
Ee, nefes almakta zorlanıyorum.
Arkanızı dönün lütfen. Öksürün. Bir kere daha, bir kere daha. Tamam. Uzanın beyefendi. Uzanın.
Sakin olun.
Hemşire hanım, korona testi yapalım. Bir de buhar verelim hastaya.
Ne oldu hocam, neyiniz var, neden üzgünsünüz?
Hastane testi pozitif çıkarsa evde küçük bir bebeğim ve yaşlı annem babam var. Onları riske atmaktan korkuyorum. Gece gündüz demeden koşturan, başta anne ve babalar çocuğunun sağlığına kavuşabildiğini görebilsin diye kendi çocuğunu bile göremeyen, fedakarlık kelimesini buram buram hissettiren
Sadece görevini yaparken bile binlerce kişiye umut ve mutluluk dağıtan bütün sağlık çalışanlarımıza teşekkür ederiz.
sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz.